Şimdi ben normalde çevirmeye girmeyen bir insanım. on yıllık sürücülük hayatımda bir kere bile ehliyet sormadılar. Direkt geç dediler. Taksim civarında bir çevirmeye denk geldik. Dedi ki arabada inebilir misiniz? Arama yapacağız. Dedim olur. Abi indik arabada. üç dört memur aynı anda arabayı aramaya başladı. Ben de bilmiyorum ya. Yani bakacaklar salacaklar sanıyorum. Ulan koltuklara baktılar, yerlere baktılar, bagaj, magaj her şeyi boşaltıyorlar. Yanımızda da iki memur daha duruyor. Aradan birkaç dakika geçti. Polislerin birinden ses geldi. Dedi ki amirim bir bakar mısınız? Abi amir gitti. Baktı. Torpidodan şöyle küçük koli bandına sarılı beyaz bir şey çıkardı. Dedi ki bu ne? Dedim bilmiyorum. Ama yemin ederim ki ben bunu daha önce filmlerde gördüm. Dışarıdan bakınca çok belli ne olduğu. Başka bir şey olamaz. Dedi ki açar mısınız? Başladım abi katmanları soymaya. Her katmanla da daha da beyazlaşıyor. Zaten bizim profil de belli. Mal ortada. Murat bu işin kaçakçısı getirmiş. Ben de il sınırları içerisindeki trafiği yönetiyorum. Her şey gayet net. Hiçbir soru işareti yok. Tabii ben bunları düşünürken açmaya devam ediyorum. Kimseyi çevirmiyorlar. Sadece biz varız. Altı tane memur tepemizde. Bir de soru soruyorlar. Nereden geldiniz? Nereye gidiyorsunuz? Araç kimin üzerine? Arabada başka bir şey var mı? Allah'ım ne olur bana bir güç ver derken açtım son katmanı. Polis baktı. Ben baktım.
Ne çıktı?
Muska çıktı abi. Annem koymuş. Ya sen gençliğinde Meksika'dan k***'ı mı kaçırıyordun be kadın? Burası sarı muska dediğin böyle üçgen üçgen bir şey olur ya. Neymiş efendim? Kötülüklerden beladan korusun demiş. Aynen. Aynen reis. Aynen. Korudu. Hakim anlatırdın artık kötülük mötülük.